Ordumuz olsun daim muzaffer.
Konya'nın Türkiye Selçuklu Devleti'ne başkent oluşunun 924. Yıl dönümü Konya'da büyük bir coşkuyla karşılandı. Sahneyi ilk olarak Milli Savunma Bakanlığı'na ait Mehteran takımı aldı. Arka tarafta ise izleyicileri görüyorsunuz. Sizlerin de gördüğü üzere ilgi bir hayli yoğun.
Kelle koltuğunda minnettar bu güzel vatan.
Bundan tam 924 yıl önce, 1097'de ise büyük medeniyetimizin inkişafına ev sahipliği yapsın diye bu güzel şehri kendilerine merkez edinmiştir. Türkiye Selçuklu Devleti'ne 200 yıldan fazla başşehirlik yapan Konya'mız, başşehirlik vasfını yaşayan ve yaşatan bir şehir olmaya bugün de devam etmektedir.
Kutlama programları Türk Yıldızları'nın Konya semalarında Selçuklu Sultanlarını selamlama uçuşuyla devam ediyor. Dünya havacılık literatürünün yakından tanıdığı, adeta dünyaya namını salmış Türk Yıldızlarına ait 6 adet süpersonik uçak izleyiciler tarafından yine büyük ilgiyle takip ediliyor.
Türk Yıldızları'nın gösterisi de çok güzeldi. Çok heyecanlandım.
Büyük mücadelelerle Anadolu coğrafyasında var olmanın ve bugüne gelmenin ve geleceğe de devam etmenin bedeli olduğunu burada yaşıyoruz. Tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, sultanlarımızı rahmetle anarken o dönemin Konya'sından tüm dünyaya verilen mesajların ne derece önemli olduğunu içinde bulunduğumuz çağda dahi ihtiyacını hissediyoruz.
Daha sonra Dijital Gösteri Merkezi'nde Anadolu'yu Vatan Kılanlar ve Sarayın Gizli Bahçesi isimli sergilerin açılışı Konya protokolünün ve davetlilerin katılımıyla yapıldı.
Biz nehre hasret, ırmağa hasret, suya hasret, denize hasret bir millettik. Ecdadımız 1071'de kilidi açtı. 1021'de 1020'de yoklamışlardı. Ondan sonra da üç tarafı suyla çevrili bir kara kıtasına geldi yerleşti.
Alaeddin Camii Selçuklu Sultanları Türbesi'nde devam eden etkinliklerin son bölümünde temsili saygı nöbeti tutularak Selçuklu Gülbank Duası ve Selçuklu Nevbet Merasimi gerçekleştirildi.
Berruhi mukaddesi hulefa, vüzera ve kübera ve etba'u eşya ki erkan-ı devlet, hane-i davet ve büzürgan-ı divan-ı seray-ı nübüvvet.
Selçuklu sadece hükümet etmemiştir. Aynı zamanda hikmeti inşa ederek insanlarımızın aklına, fikrine, vicdına, kalbine hitap etmişlerdir. Bu bizim için çok büyük bir istinat noktası, çok büyük bir miras. Günümüzde de gelecekte de Bu miras gelecek nesillere aktarmak anlamında da çok önemli bir istinat noktamız diye düşünüyoruz.
Konuşmaların ardından Konya Büyükşehir Tiyatrosu'nun sergilediği tiyatral gösteri ilgiyle izlendi.